Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Steal A Brainrot'ta inanılmaz büyük bir açılım yapacağız. Bu videoda tamı tamına tahminimce 10-15 tane Secret Lucky Block açacağız. Belki daha fazla olabilir ama daha az olacağını düşünmüyorum. Zaten geçen videolarda bildiğiniz üzere 250 tane Taco Lucky Block açmıştık ve bunu birazcık daha geliştirdim ve tamı tamına 15 tane Secret Lucky Block açacağız bu videoda. Ama videoya geçmeden önce aşağıdan 2 dakikanızı verip like kanala abone olsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir like butonuna bastıysanız artık başlayabiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi takipçilerimiz sıra sıra geldi. Şimdi onlardan Secret Lucky Block'lar alacağız. Çünkü bildiğiniz üzere en son eventte bir sürü bir sürü Lucky Block dağıttılar. Hatta bende şu anda 3 tane var gördüğünüz gibi. Bir tanesini de yanlışlıkla keko gibi açtım. Çünkü bakın bunları taşımaya çalıştığınızda yanlışlıkla açıyorsunuz. O yüzden sakın taşımaya çalışmayın. Bu videoda şimdi takipçilerimden hepsini toplayacağım. Şöyle gördüğünüz gibi Narkoz adlı takipçimiz bize bir tane Secret Lucky Block hediye etti. Bunu da bu arada son eventte spawn ettiler. Çünkü bildiğiniz üzere Steal A Brainrot dünyada birinci oldu ve Grow a Garden'ı oynanmada geçti. Yani rekorlarını kırdılar. 24 milyon oynandı ve buna özel Secret Lucky Block verdiler ve bir sürü bir sürü takipçim bana Secret Lucky Block hediye etmek için buraya geldiler. Şöyle gördüğünüz gibi Efe adlı takipçim inanılmaz iyi bir Secret Lucky Block getirdi bize. Rainbow ve efektli Lucky Block getirdi. Ona gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bu bayağı güçlü. Bundan umarım çok iyi bir şeyler çıkar. Umarım Efe'nin şansına bayağı güzel bir Secret Lucky Block çıkarırız diye umuyorum. Evet ve gördüğünüz gibi Arda adlı takipçimiz de bizlere bir tane altın Lucky Block hediye etti ve dur, Arda oyundan çıktı bu arada. Arda buraya ışınlandı bir anda. Şu anda galiba Arda'nınkini de sayarsak bizde tamı tamına 6 tane Lucky Block olacak. Yani bayağı bir Lucky Block açacağız bu videoda. Hatta Sero'da var mı bakayım ama Sero'da yok ya. Bayağı bir takipçim dediğim gibi bu videoda sağ olsunlar bizlere Lucky Block hediye edecekler ve bu videoda bunları açacağız. Şöyle gördüğünüz gibi Arda adlı takipçimiz de bizlere bir tane altın Lucky Block getirmiş. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Az önce oyundan düşmüştü. Tekrardan teşekkürlerimi iletiyorum ve bu da bizlere hediye edilen kaçıncı Lucky Block oluyor? 7. Lucky Block vesaire oluyor. Arda'ya da buradan çok teşekkürler. Sonra bir diğer takipçimiz Nightmare. Nightmare'de gördüğünüz gibi bizlere Galaxy Lucky Block getirmiş. Bayağı farklı farklı Lucky Block'lar getirmişler sağ olsunlar. Ve Galaxy'yi de aldık. Gördüğünüz gibi şu anda kaçıncı Lucky Block oldu bu? 7, 8. Lucky Block oldu. 8 tane Lucky Block açacağız. Daha zaten takipçilerimiz getirmeye devam ediyor. Bu video tamamen sizin sayenizde oldu. Çünkü bizde olan Lucky Block'lar 2-3 tane falandı. Ve takipçiler sağ olsun gördüğünüz gibi bayağı bir Lucky Block topladık. Evet ve burada bir diğer takipçimiz Yusuf da geldi. Yusuf da gördüğünüz bakın bizlere bir tane Secret Lucky Block getirmiş. Ona da çok teşekkür ediyorum. Bu kaçıncı Secret Lucky Block oldu bilmiyorum. Bayağı bir Secret Lucky Block topladık takipçilerimiz sayesinde sağ olsun. Hemen Yusuf'tan da bunu alalım. Hemen abi şöyle bir tane daha Secret Lucky Block aldık. Şu ana kadar görün bakın 8. Üst katları bir tane var. 9 tane Secret Lucky Block'umuz oldu. Evet ve burada bir diğer takipçimiz geldi. Adı Kumpir çok severim. Yani adı böyle mi olması gerekiyor bilmiyorum ama Kumpir çok severim diyeceğim ona. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum ve onun sayesinde 10. Lucky Block'u da aldık. Gördüğünüz gibi şimdi birazdan açılıma başlayacağız. Bakın burada 4 tane var. Burada 4 tane var. Bir dakika 10. değilmiş. 9 tane Lucky Block varmış. Neyse abi siz bir taneyi yuvarlayın 10 olsun. Takipçilere de çok teşekkür ediyorum. Zaten bu videoda hepinize çok teşekkür ediyorum. Çünkü sizin sayenizde böyle bir açılım yapabiliyorum. Siz olmasaydınız biz 1-2 taneyi bile zar zor topladık. Ama Secret Lucky Block vereceğini bilseydim 10-15 hesapla girebilirdik. Sadece 5-6 hesapla girdik ve 5-6 tane Lucky Block alabildik. Ama sağ olun ki sizler sayesinde 10 tane Lucky Block tamamlayabildik bunu. Evet burada 10. Lucky Block'u da bulduk. Gördüğünüz gibi şurada bir yerde Secret Lucky Block olması lazımmış. Aynen gördüğünüz gibi Galaxy Lucky Block Secret ve bu da 10. Secret Lucky Block'umuz. 10 tane Secret Lucky Block açacağız birazdan. Bayağı bir heyecanlıyım yani. Umarım o tuvaleti çıkarırız. Hele şu Rainbow'dan tuvalet Çıkarsa var ya parayı kırdık abi. Eğer ondan Rainbow tuvalet çıkarsa bak şu %1'lik gerçekten parayı kırdık. Şöyle hatta bir takipçimiz daha bizlere Secret Lucky Block getirdi. Gördüğünüz gibi SFLX, yani adı nasıl okunuyor bilmiyorum ama SFLX diyeceğim ben. Hemen ondan da Secret Lucky Block aldım. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Onun sayesinde 11. Secret Lucky Block'u da alıyoruz. Ona da buradan çok teşekkürler. Evet ve bu arada bir diğer takipçimiz Cips geldi. Cips de bizlere görün bakın Lucky Block Secret hediye edecek. Buradaki Lucky Block ve onun sayesinde kaçıncı Lucky Block Secret oldu bilmiyorum ama bir tane daha Lucky Block Secret almış olacağız. Cips'e de çok teşekkür ediyorum bizlere bu Lucky Block Secret'ı verdiği için. Gerçekten bu videoda hepinize çok teşekkür ediyorum. Şu anda zaten 15'e yakın Secret Lucky Block'umuz oldu. Şu anda gördüğünüz gibi 11 tane var. Bununla birlikte 12 oldu ve 1-2 tane daha gelecek ve 15'i tamamlayacağız herhalde. Evet ve burada Cips'te mükemmel bir Rainbow Secret Lucky Block daha vardı. Gördüğünüz gibi 3 efektli Rainbow Secret Lucky Block ve Cips dedi ki abi bu Lucky Block'u açayım mı dedi ve şimdi açıyor abi bak. Eğer bundan tuvalet gelirse Cips var ya parayı buldu. Parayı buldu. Hadi tuvalet. Hadi. Abi Puzzle Spot geldi. Hayır. Abi bu şey değil mi? Bu hali bile 52 milyon veriyor. Abi keşke daha iyisi gelseydi. Neyse en kötüsü gelmediğine şükretsin ben. Çünkü en kötüsü gelse bayağı bir üzülürdü. En azından 52 milyonluk geldi. Ama en iyisi gelse var ya 700 milyonluk vesaire olacaktı. Cips'e de bunu göstermemize izin verdiği için çok teşekkür ediyorum tekrardan. Evet burada bir diğer takipçimiz Realize geldi. Onda da gördüğünüz gibi bir tane daha Secret Lucky Block var ve onun sayesinde bu kaçıncı oluyor artık. Bayağı bir Lucky Block topladık bu arada. 12. desek 13. ondan geliyor. 13 tane Secret Lucky Block'umuz oluyor galiba doğru saydıysam. Evet ve hemen Realize'dan da bu 13. Secret Lucky Block'umuzu alalım. Son iki tane Secret Lucky Block daha gelecek ve ardından açılıma başlayabileceğiz. 15 tane Secret Lucky Block. Yani umarım bu tuvaleti çıkarabiliriz. Evet ve 14. Lucky Block'umuzun sahibi Emrullah da geldi. Gördüğünüz gibi o da bize bir tane Galaxy Secret Lucky Block verecek. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Bir de Galaxy olması çok daha iyi çünkü biliyorsunuz üzere Galaxy Brainrot'ları 5-6 kat daha güçlü oluyor. Emrullah'a tekrardan çok teşekkür ediyorum. Bayağı güzel bir açılım olur umarım. Yani hüzüne uğramak istemiyorum bu açılımdan sonra. Bu arada Realize'ın ismi de Çınar'mış. Çınar'a buradan selam yolluyorum. Gerçekten hepinize çok teşekkür ediyorum. Bazılarınıza selam yollamayı unutmuş olabilirim. Hepinize bu videoya yardımcı olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Yardım edebilen, yardım edemeyen herkese tekrardan çok teşekkürler. Evet ve gördüğünüz gibi 15. Lucky Block'umuzda İrem getirdi. İrem de bizlere Secret Lucky Block getirdi, hemen ondan da alalım. İrem'e de buradan çok teşekkür ediyorum. Ve sonunda 15. Secret Lucky Block'umuzu da almış olacağız. Ama bak Selo. Selo bak kaşınma. İrem'e de tekrardan dediğim gibi teşekkür ediyorum. 15 tane Secret Lucky Block'umuzu açalım. Gördüğünüz gibi şöyle hemen bir saymak istiyorum bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane Secret Lucky Block açacağız. Yani bazıları bunu modlu da yapıyor. Biz gerçek oyunda yaparız. İşte farkımız da budur. O zaman hemen hızlı bir şekilde açılıma başlamak istiyorum. Hatta şöyle bir herkes toplansın. Evet ve herkes toplandığına göre artık başlayabiliriz. İlk önce normallerle başlayacağım abi. İlk önce normalleri açacağım. Sonra diamond, elmas vesaire takılırız. İlk önce normal Secret Lucky Block açıyorum abi. Hadi lütfen. Lütfen abi bir tuvalet, bir Esok Sekolah. Hadi güzel bir şey gelsin. Ne geliyor?
O Potot Spot geldi. Güzel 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 güzel. En kötüsü gelmedi en azından. Bir tane daha açıyorum abi, hadi. Lütfen. La Sokala. La Sokola istiyorum. Lütfen. Hadi hadi abi. Abi bu ne? En kötüsü geldi ya. Şansa bak. Tamam dur. Bundan şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Bak mucize arıyoruz hocam. Hocam. Hocam tuvalet. Tuvalet. Abi bu ne ya? Niye böyle bu şey? Niye böyle geliyor bunlar ya? Dur dur. Bir tane daha normal var. Normali de açıyorum abi lütfen. Hadi bak, buranın değeri kaç Robux? Bayağı bir Robux var burada. Hepsi 2500 Robux desen bayağı değerli. Aa, Potot Spot geldi abi, güzel ama artık farklı bir şey gelsin ya. Hep aynıları geliyor. Bak mesela hepsi bunların 2.5K Robux desen 15 tane var. Kaç Robux ediyor? Yaklaşık 40K Robux ediyor. Yani 40K Robux değerinde bir açılım oluyor. Hemen abi şuradan bir tane daha Secret Lucky Block açıyorum. Hadi abi. Bak lütfen. Lütfen. Tuvalet gelsin. Tuvalet 60 milyon gücünde. Tuvalet. Tuvalet. Abi bu ne? Bu niye? Hep bu gelip duruyor ya. Başka bir not mu yok? Hadi bak rica ediyorum oyun. Lütfen. Lütfen bize yardımcı ol oyun. Oyun lütfen. Hadi tuvalet. Tuvalet. Abi yine Potot Spot geliyor. Başka bir not mu yok bunda ya? Baksana. Herkes şu an merakla izliyor abi. Gelenlere bak ya. Vallahi hayal kırıklığı. Hadi bak. Sonunculardan kurtarın bari bak. Sonunculardan bir tuvalet. Abi yine bu geldi. Yeter. Ya bundan kaç tane var? Yeter. Etrafı yıkacağım şimdi ya. Dur. Bir tane daha normal var abi. Hemen onu da açalım. Sonra alevli olanı açacağım. Abi lütfen artık. Hadi. Lütfen bu iki brainrot'tan biri çıkmasın. Potot Spot ya da ejderha çıkmasın. Abi yeter. Bu ne flop Potot Spot çıkıyor. Bak Rainbow'dan güzel bir şey çıksın bari bak. Rainbow'u sona saklıyorum. Rainbow'dan güzel bir şey çıksın. Alev efekti açıyorum. Bundan Leo Sokala falan gelirse bayağı parayı kırarız. Hadi abi. Parayı kırmak istiyorum. Abi parayı kırmak istiyorum ama ya. Ya bunlar ne böyle? Bu ne ya? O kadar Secret Lucky Block topladık, gelenlere bak. Dur altta bir tane de altın vardı. Hemen şu altını da açıyorum abi bak. Şu ana kadar kaç Robux gitti? 20.000 Robux falan gitti. Bayağı zarardayız şu anda. Ne geldi? Abi yine bu geldi. Kafayı sıyıracağım yetti. Ağlayacağım, oturup ağlayacağım ya. Robux'lar boşa gitti. Ben boşa giden emeğe ağlıyorum şu an ya. Dur. Bir tane daha Diamond açıyorum abi lütfen. Hadi Diamond'dan farklı bir şey gelsin. Potot Spot gelmesin artık. Abi yine bu geldi. Abi vallahi hastaneye kaldıracağım şimdi. Bayılacağım burada ya. Dur dur bekle. Galaksiler var abi. Galaksileri de açmaya başlayayım. 2 tane de galaksi var. Hatta 3 tane varmış. Bak galaksilerden bari güzel bir şey gelsin. Şu en iyisi gelsin. Tuvalet gelsin. Başka bir şey gelsin. Güzel bir şey gelsin. Yine Potot Spot geldi. Abi vallahi başka bir not yok. Kafayı yiyeceğim. Bu ne ya? Yine aynıları gelip gelip duruyor. Dur bir tane daha galaksi açıyorum. Hadi lütfen abi. Bundan umarım Potot Spot ya da o Dragon Fruit ürünü gelmez. Lütfen. Abi yine bu geldi. Abi başka bir not yok. Ne oldu? Öldüm ben. Biri bana vurdu. Öldüm. Ne oluyor ya? Baksana kata bak. Her yer Potot Spot. Her yer neydi bu? Tortuni Dragon Fruit ürünü. Yeter ya. Vallahi 40.000 Robux değerinde açılım yaptık. Gelenlere bak. Neyse en azından bari bu Potot Spot'un gücü biraz iyiymiş. Yani 20 milyon gücü var. En azından diğerlerine göre daha iyi. Üste bir tane daha Galaxy Lucky Block olacaktı abi. Hemen onu da açıyorum lütfen abi. Hadi. Lütfen güzel bir şey. Bak buradan Leo Sokalak gelirse kurtarır. Bütün karımızı geri çıkarırız. Tabii ki de gelmedi. Tabii ki de gelmedi abi. Dur bak. Rainbow var bak. En büyüğü bu. Lütfen bak. Bundan bir tane tuvalet gelirse seni affederim oyun. Ama eğer bundan da Pot Hotspot ya da Tortugünü Dragon Fruit'ünü gelirse ben bu oyunu bırakıyorum. Ben bu oyunu bırakıyorum bak söylüyorum. Eğer o gelirse ben bu oyunu bırakıyorum. Hadi lütfen. Lütfen abi. Lütfen. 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 Abi gelene bak. Abi gelene bak. Koskoca Rainbow açıyorum ya. Ya bunun 10 katı gücü var ya. Gelene bak, en kötüsü geldi ya. Ya gelebilecek en kötüsü geldi. Bu nasıl bir açılım ya? Baksana en kötüleri göre. Çalın abi çalın. Ne yapacağım ben bunları ya? Ya böyle açılım mı olur ya?
Bak kaç tane Tortugini Dragon Fruitini çıktı. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane Tortugini Dragon Fruitini çıktı. 11 tane. Zaten 15 tane açtık. Hani neredeyse hepsinden Tortugini Dragon Fruitini çıktı ya. Sadece 4 tane hotspot çıktı. Bak 1, 2, 3. Bir de üst katta var 4. Abi başka bir Brainrot falan çıksaydı ya. Bak mesela ne var abi? Burada Liosox çıkma şansı var. O çıksaydı, tuvalet çıksaydı, başka Brainrotları da görseydik. Vallahi ben çok şanssızım ya. Böyle bir şans olmaz. Ama bence gayet güzel bir açılım oldu. Yani bayağı değerli bir açılım oldu. Umarım beğenmişsinizdir. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.